Evet arkadaşlar, on dördüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi bir tanımımız var orada. Her x bir ve x iki gerçel sayıları için x bir x ikiden büyükken e, fonksiyonun görüntüsü diyor, diyoruz biz buna. Fx bir x ikiden küçük oluyorsa f fonksiyonuna azalan fonksiyon denir. Buna göre fonksiyonlarından hangileri gerçel sayılarda, dikkat arkadaşlar, daima azalan bir fonksiyondur diyor. Rengimi daha net bir şey alayım. Şimdi birinci maddeye bakalım sevgili arkadaşlar. Maddemiz diyor ki fx eşittir eksi üç x artı bir. Şimdi birinci maddeyi çalışacak olursam x bir büyük x iki alalım, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu, al, <clears throat> bunu aldım. Şimdi bunları yerine yazarak çalışalım. Ne yapacağız önce x bir ve x iki değerlerini? Eksi üç ile çarpacağız. O zaman bir çarpalım. Herhangi bir eşitsizlikte negatif bir sayıyla çarpma işlemi eşitsizliğin yönünü değiştirecek. Dikkat edin. Eksi üç x bir küçük eksi üç x iki olacak. Şimdi bunların her birine bir eklemesi yapalım. Eksi üç x bir artı bir küçük eksi üç x iki artı bir. Bunda herhangi bir değişme söz konusu değil. Bakın arkadaşlar, burası fx bir. Burası f x iki. O zaman ne deriz sevgili arkadaşlar? Küçüktür diyerek bu işlemi tamamlarım. Ve şunu görürüm. Yukarıdaki tanıma göre x bir büyük x iki iken fx bir küçük x, e, fx iki oluyorsa azalandır diyor. Bakın bizim de aynı değeri elde ettik. O zaman bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur diyerek birincisi benim aradığım cevaplardan birisi. Şimdi ikincisine gelelim. Arkadaşlar burada özellikle yapacağım vurgu çift fonksiyonlara dikkat. Yani çift derken derecesi çift olanlardan bahsediyorum. Bakın gx fonksiyonu nasıl konuşalım sizde? Dikkatli olmak gerekiyor burada. Gx fonksiyonu eksi x kare artı bir. Şimdi şu uyarımı yapayım. Bu bir parabol. Hatta siz eksi x kareyi çizebilirsiniz bile. Normalde ne deriz sevgili arkadaşlar? Eksi x kare tam ortadan gelir, kolları aşağı olan parabol denklemidir. Buna bir eklemesi yaparsak y değerini bir yukarı çıkaracağımız için benim aslında aradığım yapı neye dönüştü sevgili arkadaşlar? Şöyle bir yapıdan bahsederim, değil mi? Yani bir birim yukarı çıktı arkadaşlar bu yapı. O zaman şunu söyleriz sizlere, dikkatli olun şimdi. Şurayı bir temizleyeyim ben. Şurayı da güzelce görelim. Pardon, silgi alayım. Şurayı bir temizleyelim. Net olsun. Şimdi arkadaşlar şunu çizdim tekrardan. Diyorum ki burası da bir, bunu biliyorum. Şimdi bana azalan ve artanlık söylüyor. Şunu konuşabiliriz. Ee, bir önceki videomda size oklar çizerekten artan ve azalanlık nasıl yapılır bunu göstermiştim. Bakın şimdi bu tarafa doğru eksi sonsuzdan böyle giderken sevgili arkadaşlar buranın artan yapıda olduğunu görüyorsunuz oklara göre. Tabii ki <clears throat> farklı bir renkle de bu okları çizdiğimde aşağı yönlüyüm. O zaman burası da azalan olur. Ama soru bana şimdi hem artan ve hem azalan olan bir kısım yapısı olduğu için daima diye sorduğu için ikinci, ikinci arkadaşı cevap olarak alamayacağız. Üçüncüye gelirsek hx eşittir eksi üç x küp artı iki. Derecesi tek olanlarda zaten korkulacak bir yapı yok. Bakın arkadaşlar x bir büyük x iki yapalım. Sonra ee, ne diyor arkadaşlar?
Bunu x küp. Şimdi x küp dediğimde bu da zaten x birin kübü olacak. Değişiklik olmayacak. Sonra ne olacak? Burası x ikinin kübü olacak. Eksi üç ile çarptım. Negatifle çarpınca yön değiştirdiğini konuşmuştuk. Eksi üç x birin kübü e, nedir diyeceğiz buraya? Küçüktür. Eksi üç x ikinin kübü. Sonra bunlara iki eklemesi yapıyorum. Herhangi bir değişiklik söz konusu olmayacak. Küçüktür. Eksi üç x ikinin kübü artı iki. Arkadaşlar peki ne yaptık? Şimdi azalan mı artan mı bir konuşalım. Burada dedik ki x bir büyük x ikiden, fakat baktığımda şu anda fx birim küçük f x ikiden, benim tanımıma yukarıdaki gibi uyuyor. Tam tersi olay gerçekleştiği için bu da bir azalan fonksiyon diyeceğim. O sebepten dolayı bir ve üç cevap olarak geliyor. Cevabımız E seçeneği sevgili arkadaşlar.